Evet, Fatih kardeş misafirimiz bugün ve e, dartta iddialı olduğunu söylüyor. Mustafa abi diyor, tam on ikiden vururum ben dartı diyor. Mesafe gördüğünüz gibi şöyle uzak bir mesafe. Evet, Fatih'in atışlarını şimdi izleyeceğiz. Evet Fatih, at bakayım. Evet, bakıyoruz nereye geldi. Hay maşallah, çocuk haklı. Tam isabet. İyi hadi bir tane daha at. O bir tane tamam geçti diyelim.
Neyse bir tane yeşil var.
Hadi bakayım. Şimdi bir tane daha atsın bakalım. Bunu e, becerebilecek mi? Evet.
Atıyorum.
Evet, atıyor. Evet, buna da bakıyoruz. Nereye gelmiş?
Hmm, kırmızının yanında gelmiş. Mustafa abi üstüne gelmiş kırmızı.
Aa, kırmızı. Evet, tam tam ortadan. Fatih, atabilir misin onları da Fatih?
Neyse iki tane daha kaldı. Bunları da atarım. Şimdi bir kırmızıyla
Hadi bakayım. Biraz zor sıkışacak oraya.
çekil.
Diğer dartı delip onun içinden geçmez değil mi?
Yok.
Evet, bekliyoruz. Bir atış daha. Hadi görelim bakayım seni. Evet, hemen bakalım ne olmuş.
Buraya buraya sıkışmış.
Vay. O da, o da kırmızıya gelmiş.
Son bir tane kaldı.
Efe, sen yarışmalara katıl be. O da kırmızı, tam isabet.
Şimdi Efe, Efe.
Ha, Efe dedim. Yok, Fatih, Fatih.
Gel Mustafa abi, çek beni. Şimdi sıra sonuncuda.
Fatih, bir dakika, evet.
Ben nişancıyım.
Sonuncu mu? Ama o araya sıkışması çok zor.
Nişancıyım ben.
Ee, hala iddia ediyor mu atarım diye?
Evet.
Evet, hadi göreceğiz bakayım.